Arkadaşlar merhaba, hepiniz Popüler Bahis'e hoş geldiniz. Dün sizlere iki maç vermiştik. Biri tek maçtı, diğeri e, M B S ikidendi. Verdiğimiz Manchester United maçı iki buçuk gol üstü beş iki bitti. Geldi arkadaşlar. Alan kardeşim tebrik ediyorum. Diğer maçta sizlere vermiştik. O maçta tek golden gitti. Altak e, bir gol atamadı. E, yanlış yaptı. Normalde e, oynamasak o maçta yani üç dört gol, dört beş gol çok rahat olurdu. Hiç atak yapmadılar. Doğru düzgün bir e, oyun sergilemediler. Onun açısından bir golden e, gitti ama güzel tahminler, güzel tercihler yapıyoruz arkadaşlar. E, kazanmaya, kazandırmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere yine bir güzellik yapıp M B S ikiden e, üç tane maç vereceğim. Arkadaşlar saat birinci maçımız üçte başlıyor. Danimarka Süper Lig'den North e, Midtjylland'ı ağırlıyor arkadaşlar. Ev sahibine üç kırk, sıfır üç yirmi ikisine de bir altmış ikilik gibi bir oran açılmış. iki buçuk gol üstüne de bir elli gibi bir oran açılmış arkadaşlar. Puan sırasına baktığımızda e, iki buçuk gol üstüne de bir elli, karşı gol oranına bir kırk beş, yokuna da bir doksan beş oran açılmış. Midtjylland birinci sırada yetmiş iki puanda. E, ev sahibi beşinci sırada kırk beş puanda. Ev sahibi kendi sahasında yedi galibiyet on beş maçta dört beraber dört mağlubiyeti var. yirmi beş atıp on dört gol yemiş. Deplasman ekibi ise on beş maçta on dört galibiyet bir beraberliği, mağlubiyet bile yok. yirmi altı atıp beş gol yemiş arkadaşlar. Çok atıp az yiyen ekip. Deplasman ekibi son maçını kazanmış. Ev sahibi son maçını kendi evinde kaybetmiş. Son üç maçını deplasman ekibi kazanmış arkadaşlar. Deplasmanda bir sıfır, kendi evinde iki bir, deplasmanda iki bir. Bu maçta benim tahminim iki sıfır ya da iki bir gibi skor bekliyorum. Deplasman ekibi kazanacaktır. Bu maçı maç sonucu gidiyorum. bir altmış iki orandan çok güzel değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, maçımız birinci maçımız bu şekilde. İkinci maçımız da saat beşte başlıyor. İsviçre e, Süper Lig'den arkadaşlar iki maçta. Young Boys Lugano ayarlıyor. E, ev sahibine bir kırk, sıfır üç elli ikisine de dört elli oran açılmış. iki buçuk gol üstüne de bir kırk beşlik gibi bir oran açılmış. Karşı gol oranına bir elli, yok orana da bir seksen beş oran açılmış. Puan sırasına baktığımızda Young Boys ikinci sırada elli iki puanda. Lugano yedinci sırada otuz üç puanda. Young Boys kendi evinde on üç maçta on bir galibiyet iki beraberliği var. E, otuz altı atıp on iki gol yemiş. Mağlubiyeti yok. Lugano ise on üç maçta dört galibiyet üç beraberliği altı mağlubiyeti var. on dokuz atıp on sekiz gol yemiş. Attığı kadar yiyor. Son maçında Young Boys deplasmanda berabere kalmış. Lugano Basel'i yenmiş kendi evinde. E, son maçında Lugano bu takımı iki bir yenmiş. Bence bir gol atacaktır Lugano. E, Young Boys'un oranı bence çok yüksek arkadaşlar. bir kırk bir yirmilerde, bir yirmi beşlerde olması lazımdı. İddaa bunu yüksek açmış. Yurt dışında da çok e, yüksek oranı. Ben maçı arkadaşlar deplasman sıfır beş üst demek istiyorum. bir kırk orandan değerlendirebilirsiniz. Saint Gallen Sion maçına geçelim. E, Saint Gallen'e bir otuz beş, sıfır üç altmış ikisine de dört altmış oran açılmış. iki buçuk gol de bir otuz beşlik gibi bir oran açmış arkadaşlar. Ee, karşı gol oranı bir kırk beş, yokuna da bir doksan oran açılmış. Saint Gallen birinci sırada elli dört puanda. Sion dokuzuncu sırada yirmi dört puanda. Ee, Saint Gallen kendi evinde on dört maçta sekiz galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyeti var. otuz atıp yirmi iki gol yemiş. Ee, Sion ise on üç maçta üç galibiyet, iki beraberlik, sekiz mağlubiyeti var. on bir atıp yirmi üç gol yemiş. Son iki maçını Saint Gallen kazanmış. Formda bir ekip. Ee, son iki maçını bu takıma karşı üç maçın dört maçını kazanmış arkadaşlar. İster iki buçuk ister de M S bir aldım. Ben bu maça direkt M S bir demek istiyorum. bir otuz beş orandan. Çok güzel. Ee, benim tek maçım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, İsviçre maçları, e, İsviçre Süper Lig e, iki maçta Young Boys ve Saint Gallen maçlarını sizlere yorum olarak verdim. E, benim tek maçım arkadaşlar e, canlı görüyorsunuz. M S iki e, Milyan Diyet maçıdır. Maç sonucu iki yönün hattıyla oynayabilirsiniz. Bu maç saat e, üçte başlıyor. Diğer maçlar arkadaşlar beşte başlıyor. Benim tek maçım Milyan Diyet maçıdır. Saat e, üçteki maç, o maça değerlendirebilirsiniz. Diğer maçlarda yorum olarak sizlere verdim. Şimdiden herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. E, fazla meyveler basmayın. Çoğu maçları patlatıyorlar. Dikkatli olun arkadaşlar. Barcelona maçı da biraz sıkıntı gibi. O maçta da karşı skor alabilirsiniz. Ee, kanala abone olmayan kardeşlerim varsa e, abone olarak desteklerlerse çok sevinirim. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.